Arkadaşlar bir tarafın mineralini vurduk. Şimdi şu yarım kalan kalekimleri çekip tekrar üzerine minerali devam edeceğim. Hatice Hanım da orada boş durmuyor. Ee, temizliğini yapıyor. Bir, e, cumartesi gün büyük bir ihtimalle taşınıyoruz arkadaşlar.
Cam, camlar, camları şey yapıyorum da şu mineralı bek dokmuşum buraya.
Mehmet abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar burayı da ekmek yapmaya hazır hale getiriyor. Mehmet abim sağ olsun yardımcı oluyor bana bu konularda. Mehmet abi bekle derin inme ha.
Efendim? Aha abi bilmiyorum.
Heh.
Hatice baksın.
Şu seviye yeter. Şu seviye. Bu tarafı yalak, o tarafı hiç dokunmuyor.
Ya şu tarafı ellemiyorum zaten.
Yo yo oralar tandır olacak zaten. Duvar örecek altlarına.
E, şuraya şöyle alacağım işte.
Heh.
Alabildiğim.
Aynen azıcık şöyle az aldın mı yeter Mehmet abi, fazla değil.
Alabildiğim kadar alacağım.
Heh.
Arkadaşlar bir tarafı bitirmişsin. Eline sağlık Ali.
Bitti bu taraf kaldı.
Orayı da başlamışsın.
Ee.
Ben de cam yarı kaldı. Yemek yapacağım.
Mehmet abi de kaz işine devam.
Aynen o da. Aş. <laughs> Şey Mehmet abi havası nasıl? Suyu nasıl aşağıda?
Bir bak da bir beğeniyorum kazılan yeri.
Beğenmiyorsan de soğana da bırakayım de.
Soğan veriyor mu diyor ha?
Arkadaşlar kalekimini de çektik sonra. Üstüne bir kat daha geçeceğim. Bura perde beton. Güzelce mineralini de vurduk sonra. Aynı şura gibi bak Hatice Hanım, ora nasıl oldu? Kapı kenarlarında yaptık sonra. Bundan sonra Hatice Hanım'ın
Yüzünü süngerledin buranın.
ee, orası
Ay. Eline sağlık diyor.
sağ ol.
Ben yukarı kaçar.
Sen yemeğini hazırla.
He işte yeteyim yukarı kaçıyorum. Allah ne verdiyse.
Hazırla.
Tamam. Arkadaşlar aşağıya sıvı yaşlarına görmüş olduğunuz gibi patlıcan pişirdim. Buraya da domates, yeşil biber, kapya biberiyle beraber bulgur aşımız var. Kuzu kestim hani.
Mandalina yapmış. Turşu var.
Mandalina kestim aynen, Allah ne verdiyse.
Üzüm var.
Üzümümüz var, turşumuz var, ekmek.
Arkadaşlar bu böyle görünüyor. Ee, şimdi başka yiyecek olduğu için aşağıya da koymuyoruz. Ee, bu şekilde buralar cumartesiye kadar böyle bakalım.
Şimdi böyle
Cumartesiden sonra ne olur?
dolabımız dengele işte hep böyleyiz.
He.
Eşya arkadaşlarına, eşya da geldiği zaman ne örük, şunu alırız, balkona atarık.
He.
Ondan sonra eşya yettiğimiz zaman da Allah izin verirse mutfak dolabımızda yapıldığı zaman arkadaşlar Ali'ye şimdi evim yok. Neden diyeceğiniz, Engin Allah izin verirse cumartesi günü eşya bir atışsın. Zaten e, ay başı gelmeyince çıkamak.
Arkadaşlar yol e, gelip giderken yol yoruyor, iş yoruyor derken biz de diyor artık elektriklerimiz de bağlanmışken Bir su sorunumuz var. O da herhalde çözülecek büyük bir ihtimal.
Onu da depoda mepoda bir iki tüpte müpte Ali idare etmeyince olmaz.
Depo depoda idare edeceğiz.
Çünkü niye diyeceğim? Emek olmayınca yemek olmaz, yemek olmayınca emek olmaz. O yüzden biraz zorlanacağız ama zorluğu da görelim, varlığı da görek, yokluğu da görek arkadaşlar.
Aynen.
Zaten biliyorsunuz köyde ileriki zamanlarda bizler de varlığı da gördük. Şimdi de biraz daha biraz daha uğraşıyoruz. Uğraşmayınca da olmuyor. Üç kişi miyiz Ali?
Üç kişiyiz. Sen dört koy yine de.
Evet, dört ne olur ne olmaz. Vallahi arkadaşlar gerçekten bura misafirimiz bereketli.
Güzel.
Allah daha çok misafirimiz versin Allah'ım. Tabağımızı, çanağımızı koyayım, yemeğimizi koyayım. Hadi şu tabakları yiyeyim. Tamam.
Tamam.
Masayı bir sildin canım. Yok.
Masa bez temiz. Şu bezi ver de.
Yok gene de şundan bir siliver yer.
Ver o bezi, ben iki dakika sileyim.
Ya bismillah. Gölge mi güneş mi?
Hem gölge hem güneş.
Böyle böyle.
Kuzum. Kuzu da kuzu.
Mehmet abi kuzu istedin, kuzu kesti sana.
Kuzu kestim bak. Yalancı kuzu ha.
Bu hakiki kuzu ne yalancı.
He?
<laughs> Hakiki kuzu diyorum ha.
Bu hakiki kuzu.
Yardım edeyim mi Hatice?
Hiçbir yeme kuzu.
Gel bulgurumuz da pişsin.
Hatice hiçbir yemez. Tatlı hariç kuzu koymadan pişiriyor mu?
Ne ya?
Soğan koymadan pişiriyor mu diyor.
He? Yok canım, ben hepsine de koyarım. Kuzu, kuzusuz olmaz. İlle bir kuzuyu ben senin hesap bir kuzuyu Ali bilir, sabah bile kahvaltıda yerim.
Keser keser.
Sabah kahvaltıda kuzusuz olmaz Mehmet abi. Bir kuzuyu dediğin gibi doğramam lazım.
Bana ne diyor Fatma? Sen diyor sabahta kuzu soğan yenilir mi diyor.
Fatma yenge mi?
He.
Valla ben yiyorum. Ekmeğimizi de getirelim.
Soğan faydalıdır ya.
Bu şeyde bir şey neydi? Ne aşı dedi demin?
Bulgur bulgur.
Yiğit aşı.
Yok, bulgur değil. Yiğit aşı lan.
He.
Onun adı yiğit aşı.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün menümüzde patlıcan yemeği, bulgur pilavı.
Allah ne verdiyse dedim ya. Domatesini çok koymuşum ecik de. Olacak o kadar. Pişti mi aceleyle anca yukarıda çıkalı anca Mehmet ağa.
Şimdi domatesi çok da koysan fark etmez.
Saplarını ben
Yalnız sadece şu kabuklarını soyuversen doğrarken
kap, kabuklarını mı?
Ee, onu tembellik ediyor.
Kabukları arada bir kaçıyor. Yalan söylemeyeyim. Kabuklarını soyuyorum da arada bir kaçtığı oluyor. Domatesin şeyi ince oluyor ya bazen. Kaçıyor. Ekmeği de getireyim de Ali. Bulgur da pişti mi ki acaba? Onu da getireyim.
Pişmiştir.
Ali de saplarını sevmiyor. Sap sever misin?
sapları bana koy.
Sapını ben de seviyorum. Ha orada da var. Hı. Bulguru da alıp geleyim Ali. Yem ekmeği de alıp geleyim.
Tamam.
Dibine inşallah yakma.
Biraz yanık kokusu geldi gibi sanki.
Oo.
Tamam, tam kıvamında. Kapat altını. Mermerin üstüne de koy, şuraya getir.
Nereden değil.
Tuğla var. Tuğlanın üstüne koy ya, getir. Ağzını da aç ki soğusun.
Bir dakika, bir dakika gel. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bunun üstüne vurmayayım ben, kıyar mıyım Ali? Sen beni ne sandın? Kapıyı da ört de.
Ebe gel yemek yiyor ebe ebe.
Sinya olmaz.
Arza bu duymaz ki oradan burayı.
Ebe gel ebe yemek yiyor gel.
Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun.
Mehmet abi. Aha senin şeyin. Ağzını açayım da soğusun bak. Orada bulgur. Buyur Mehmet abi.
Tuttum dedi. Ondan sonra. Sen ne konuşuyorsun dedi bana.
Ee.
Sen dedim Osman amcanın neysin? Bu kocası mısın dedim ben.
<laughs>
Masum. Karısıyım dedi. Ha iyi ben de dedim o zaman sen arayayım.
He?
Ondan gel kardeşim dedi. Önce sert davran dedi ya sonradan.
Gülla yenge çok iyi biri ya.
Ha.
Vallahi gerçekten çok iyi.
Neyse vardık muhtar dedi ki ile yemek yer. Ben doyuramıyorum mu dedi muhtara.
Kim Gülla?
Ha. Ondan kadıncağız hemen tavaya bir yumurta koydu, şey kıyma koydu, yumurta, yoğurt, süt, hepsi de koyuyor.
Ha.
Hepsini doldurdu diyorsun köyde diyorsun ha.
Ha ye. Dedim sen dedi, dedi bana Osman dayıyı niye arıyorsun dedi. O dedi e, Oğlu Dağı'na gitti dedi. Dedim ben Yalakçaylı filancanın damadıyım dedim.
Ee.
Ondan
Akrab olduğumu bilmiyor.
ha, öyle deyince kadın dedi ki sana dedi sert konuştuğum için çok çok özür dilerim. Boynuma sarıldı.
Akraba olduğunu bilince diyorsun ha.
Ay.
Biraz ottuk. Osman amca geldi.
O da rahmetli, o da iyiydi ya.
He, ondan hoş beş
Osman abi de çok iyi. İyiydi.
dedi bu akrabanınmış dedi Osman amca. Vallahi akrabam olabilir ama dedi hiç bilmiyorum. Sen dedim filanca döndüğü tanıyor mu?
He?
Anam bu, bu dedi. Benim yeğenim dedi.
Kaynanam dedi.
O benim yeğenim dedi. Adamcağız kalktı bana kucakladı.
Ben de adamı çok sevdim.
Mehmet abi duygulandın.
Ha, ben onu çok sevdim.
<laughs>
Üzümre üzümre gidiyordum bağya.
O zaman diyorum.
Fatma'yla.
Ha.
O zaman motorda vardı. Rahmetli kayınlam Fatma gidiyordum.
E gidi günler değil mi? Arka...
Ben de bu da iyiydi ya. Ben de bu da çok iyiydi rahmetli.
Mekanı cennet olsun.
Ha.
Arkadaşlar hem eskileri e, riyade re, ne derler? İade de yok hem de Hatice Hanım burada doğal.
Doğal çeşme.
Ama bak duvarlarımı batırıyorum her tarafa.
Şey yapacak, boyanacak ne hikmetse.
Arkadaşlar lavabo olmayınca o da haklı.
Boyanacak ya, o yüzden bir de her yere oturamıyorum. Dün şurada gittim. Olmuyor. Şuraya gittim. Şimdi oraya kim taşıyacak? Buralar boyanacağı için. Buralar daha boyanmadı ya.
Ahmet abi tam bir e, resim çerçevesinin içinde gibi balkonun böyle mavi gökyüzü böyle.
O yüzden. Tamam. Hayırlısı.
Bela gel. Arkadaşlar bunun adı Bela. Bela dedin mi geliyor. Bu zamanında oğlum üstümü batırdın lan. Pasaklısın sen biraz. Bu araba çarpmış Mehmet abinin söylediğine göre gözleri de tatlı bir şey yemiş herhalde. Ondan dolayı bu şekilde. Öyle mi Mehmet abi?
Evet evet.
Ama sağlığı gayet iyi.
Çavuş gibi.
Bir arkadaşımız veterinere götür demiş ama şu işleri aslında ben bunu kendime ayırdım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu pek tatlı. Değil mi kızım? <laughs>
Vallahi Ali ben burada dursam ben bunu hiçbir yere koymam.
Çok zeki bir hayvan arkadaşlar.
Şimdi inanma. Ekmeği veriyorum. O kızım burada yat. Tavukları bekle diyorum. Vallahi orada yatıyor. Sabah geliyorum orada.
Orada değil mi?
Heh. Ama hayvanın gözü.
Yine de iyi iyi Mehmet abi.